Merhaba, günaydın. Türkiye'de koronavirüs hasta sayısı altı bin beş yüz on bir kişi artarak beş yüz yirmi bin yüz altmış yediye, hayatını kaybeden kişi sayısı ise yüz seksen yedi kişi artarak on dört bin üç yüz on altıya yükseldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde seçilmiş Başkan Joe Biden, bir grup Cumhuriyetçi ve Demokrat Kongre üyesinin birlikte hazırladıkları dokuz yüz milyar dolar büyüklüğündeki koronavirüs yardım paketi teklifine destek verdi. Amerika Birleşik Devletleri Senato Çoğunluk Lideri McConnell, Kongreye geniş bir anlaşma yerine dar hedefli bir anlaşmayı benimsemesi çağrısında bulundu. OPEC Plus üretim kotalarını Ocak ayından itibaren günlük beş yüz bin varil arttırmak ve her ay toplantı yaparak durumu değerlendirmek konusunda anlaştı. İçeride önemli bir veri akışı bulunmazken Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı açıklanacak. Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan, üç dünyası ile diyalog sürecinin devamı olarak bugün saat onda MÜSİAD yetkilileriyle bir araya gelecek. Yeni yılda uygulanacak asgari ücretin teklifi için ilk toplantı bugün gerçekleştirilecek. Herkese iyi seanslar, iyi günler.